Oyuncak bir arabayı tahtada mı yoksa halıda mı daha rahat hareket ettirirsiniz? Bu deneyde sürtünme kuvvetinin yüzeyin cinsine bağlı olup olmadığını inceleyeceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemeler dinamometre, tahta takoz, mantar levha, tahta levha ve cam levha. Öncelikle tahtayı ve camı bir kenara kaldıralım. Mantar levhanın üzerinde tahta takozu hareket ettireceğim. Hareket ettirmeye başlamadan önce dinamometrenin yatayda sıfır ayarını yapmam gerekiyor. Çünkü yatay hareket yaptıracağız. Evet, hareketimiz yatay eksende olacağı için dinamometrenin yatayda sıfır ayarını yapmamız gerekiyor. Evet, sıfır ayarını yapalım. Evet, şu anda sıfırda. Tam vidayla sıkıştırıyorum. O sıfırdayken vidayla tam iyice sıkıştırmamız gerekiyor ki ayarı bozulmasın. Evet, şimdi artık deneye başlayabiliriz. Tahta takozun ucundaki çengele dinamometrenin çengelini geçirdim. Biraz ileri alıyorum. Bakalım dinamometrenin değeri kaç gram kuvveti gösterdiğinde cisim hareket edecek. Çünkü cismin ilk hareket ettiği noktadaki uygulanan kuvvet sürtünme kuvvetine eşit olacak. Evet. Dinamometre ile çekmeye başlıyorum. Evet. Hala evet yüz elli gram kuvvette hareket etmeye başladı. Yeniden yapıyorum. Evet. Bu kez yüz yirmi beş gram kuvvet. Yeniden bir son ölçüm yapalım. Net olalım. Ölçümden emin olmak istiyorsanız mutlaka birkaç kez tekrar etmeniz gerekiyor. Evet, yüz elli gram kuvvet olarak görüldü. Yeniden yapalım. Evet, yüz elli gram kuvvet olduğunda dinamometrenin değeri tahta takoz mantar levha üzerinde hareket ediyor. Bir kez daha, son bir kez daha kontrol edelim. Evet, yüz elli gram kuvvetlik bir kuvvet uygulamam gerekiyor ki tahta takoz hareket edebilsin. İşte bu kuvvete sürtünme kuvveti diyoruz. Tahta takozu yüzeyin üzerinde hareket ettirecek minimum kuvvet sürtünme kuvvetidir. Çünkü sürtünme kuvvetini yendikten sonra artık cisim hareket etmeye başlıyor. Eğer cisme sürtünme kuvvetinden daha büyük bir kuvvet uygularsam cisim bu sefer hızlanan hareket yapacaktır. Yani ivmeli hareket yapacaktır.
Evet, şimdi bu aldığımız veriyi not edelim. Yani mantar yüzeyde sürtünme kuvvetini yüz elli gram kuvvet olarak bulduk. Bunu tahtada not edelim. Yüzeyimiz mantar yüzey, sürtünme kuvveti yüz elli gram kuvvet. Evet, şimdi yüzeyi değiştirelim bakalım sürtünme kuvveti değişecek mi? Çünkü kullandığımız takoz aynı. Burada değişken yüzey. Tahtayı alalım camdan önce. Evet, tahta takozun altına tahta levhayı yerleştirdik. Dinamometrenin çengelini takozun çengeline bağlıyorum ve dinamometreyi hareket ettireceğim, çekeceğim. Cismi hareket ettirdiğim ilk kuvveti dinamometrede kontrol edeceğiz. Evet, evet çekmeye başlıyorum. Evet, burada yaklaşık yetmiş beş gram kuvvet gibi bir değer bulduk. Bir kere daha çekiyorum. Evet. Son bir kontrol yapalım. Evet, yetmiş beş gram kuvvet değerinde sürtünme kuvvetini buluyoruz. Evet, dinamometrenin gösterdiği değer yetmiş beş gram kuvvet olduğunda cisim, yani tahta takoz hareket etmeye başlıyor. Hemen bunu da tahtamızda not edelim. Yüzey tahta olduğunda sürtünme kuvveti yetmiş beş gram kuvvet oluyor. Şimdi yeniden yüzeyimizi değiştiriyoruz. Evet, bu arada da sürtünme kuvvetinin azaldığını görebildik. Cam yüzeyde bakalım sürtünme kuvveti ne olacak? Yine tahta takozu koyduk. Dinamometremizi çengellerini astık, yani bağladık. Evet, çekiyoruz yavaşça ve yaklaşık altmış gram kuvvette cisim hareket etmeye başlıyor. Bir kere daha deneyelim. Evet, yaklaşık altmış gram kuvvette cisim hareket ediyor. Bir kere daha son kez deneyelim. Evet, görüyoruz ki tahta e, takoz cam yüzeyin üzerinde altmış gram kuvveti geçtiğinde dinamometrenin büyüklüğü cisim hareket ediyor. O halde cam yüzeyi üzerindeki sürtünme kuvvetinin yaklaşık olarak altmış gram kuvvet olduğunu söyleyebiliriz. Bunu da hemen not edelim tahtamızda. Yüzey cam yüzeyi olduğunda sürtünme kuvveti altmış gram kuvvet. Evet, şimdi tahtayı inceleyelim. Ne bulduk? Yüzeyleri değiştirdik. Mantar yüzey kullandığımızda sürtünme kuvveti en yüksek oldu. yüz elli gram kuvvet. Yüzey tahta olduğunda sürtünme kuvveti düştü. yetmiş beş gram kuvvet. Yüzey cam olduğunda sürtünme kuvveti daha da düştü. altmış gram kuvvet. Peki şimdi yüzeyleri inceleyelim. Yapıları nasıl acaba kullandığımız yüzeylerin? Mantarın yüzeyi Görüyoruz oldukça pürüzlü bir yüzey. Tahtanın yüzeyi e, tahta ve e, zımparalanmış bir tahta olmasına rağmen evet mantardan daha az pürüzlü ama cama oranla daha çok pürüzlü. Evet ve camın yüzeyi tamamen pürüzsüz bir yüzey ve e, cilalı bir yüzey. Evet, o halde sürtünme kuvveti yüzeydeki pürüzlülüğe bağlıdır diyebiliriz. Yani yüzeyin cinsine bağlıdır ve yüzeyin pürüzlü olması, olma özelliği arttıkça sürtünme kuvveti de artar diyebiliriz. Evet, tahtaya yeniden bakacak olursak sürtünme kuvveti neye bağlıdır? Sürtünme kuvveti F S ile gösterilir. Sürtünme kuvveti K yüzeyin sürtünme katsayısını göstersin. N de tepki kuvvetini göstersin. Sürtünme kuvveti K çarpı N'dir. Yani yüzeyin sürtünme katsayısıyla tepki kuvvetinin çarpımına eşittir. Burada tepki kuvveti yüzeye olan etki kuvvetine eşittir. Yani cismin eğer yatay düzlemde hareket ettiriyorsak tepki kuvveti cismin ağırlığına eşittir. O halde yeniden tahtaya bakalım. K çarpı tepki kuvveti yerine cismin ağırlığını yani M çarpı G'yi yazabiliriz. Evet, burada K katsayısı sürtünme kuvvetinin yüzeyin cinsine bağlı olduğunda göstermektedir.